İçerisinde bulunduğumuz e, bu korona süreci hiç kolay bir süreç olmadı. Bize çok şeyin de öğrettiğini düşünüyorum her anlamda. E, iş kısmına bakacak olduğumuz zaman evet, şu an farklı bir hizmet alanındayız. Birçok kişi diyet yazabiliyor, birçok kişi diyet danışmanlığı verebiliyor ama bizim Fit Brokoli'nin onlardan farklı bir bakış açısı, farklı bir kapıyı araladığını düşünüyorum. Bundan sonraki süreç içerisinde kişilerin zamandan tasarruf edebilmesinde, erişebilirliğin daha hızlı olmasında, böyle bir teknoloji dünyasında tabii ki artık internet çok çok önemli bir paya sahip. Biz de bu yüzden bunu kullanarak Fit Brokoli ile Türkiye'de en önemli hizmeti, en önemli online diyet hizmetini verdiğimizi düşünüyorum. Bu tabii ki kendini geliştirerek, yeniliklere açık olmasıyla da devam edecek. Danışanlarımıza her zaman çok daha iyi hizmeti verebilmek için hep burada olacağız biz de bunlarla birlikte. Ben Fit Brokoli ailesinin bir brokolisiyim. Bana kısaca bro diyebilirsiniz.